Hadi havalimanında görüşürüz. Şimdi İzmir İstanbul uçuşu başladı.
Instructions, fasten seatbelt signs, and all other illuminated information signs and placards.
Hadi bakalım.
Our family.
Budapeşte uçuşundayız. Sabiha Gökçen'deyiz. Birazdan uçuş gerçekleşecek.
Ama inanılmaz rahatsız. Ben giydim mağazada.
Abi burada somon füme yapıyor. Kendi imkanlarıyla. Koku güzel gerçekten. Evet, şimdi sıcak şarap vakti.
Hı. Alkohol. Çok tatlı değil mi?
Oo, çok enteresan bir tadı var.
Çok bence bal falan var içinde.
Çok keskin, acayip acayip bir tarçın var. Çok yüksek var ama yani.
Evet. Evet. Hadi gel.
İkisi de kırmızı. Evet, kahvaltı zamanı. McDonald's'tayız. Ne Özge? Espresso.
Bu espresso. Bu da McMuffin.
Bacon'lı, yumurtalı.
Evet.
Değişik bir şeye benziyor.
Yumurta, peynir,
Arada da bacon var.
domuz eti, evet.
Patates. Burada benim portakal suyum var. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hı hı.
Nasıl tadı?
Ekmeği çok güzel ya.
Hadi ya.
Hı
Ben de yiyeyim bakayım. Güzel bir şeye benziyor.
hı.
Değişikmiş.
Ama sos vermediler hiç. Ketçap mayonez bile vermediler.
Ketçap mayonez yok, evet. Neyse, hadi devam edelim. Evet, şimdi şundan almaya karar verdik. Medias Letes diyor. 300 forinti. Yaklaşık bir 8 lira falan. Vişneli.
Yes.
Rete. Magus Reteşmiş. Magus Reteş diye okunuyormuş.
Yes.
Ya.
Gösterelim bakalım ne aldık.
Buranın meşhur herhalde. Şey, sıcak değil, soğuk. Vişneli. Sadece vişne değil herhalde, kuşburnu, yaban mersini falan da var sanırım içinde. Ama çok güzel.
Güzelse hadi bakalım devam edelim.
Tatlı ekşi.
Böyle şarküteri ürünleri satan dükkan. Fiyatları da göstereyim birazcık. Sucuk gibi bir şey var böyle 5320 forint. Böyle pişmiş ürünler var. Değişik sosisler var. Böyle devam ediyor. Mesela başka ne var? Böyle sebzeli bir salam gibi bir şey var. Bu ucuz bak. Bu 898 forint kilosu. Böyle parlıyor. Burada da bir jambon var. 1050 forint. Devam ediyoruz. Bakın burada peynirler var. Çeşit çeşit, envai çeşit peynir var burada. Peynirci dükkanı. Fiyatları gösterelim. Bu böyle kaşar gibi bir şey galiba. 330, 3300 forint. 3300 forint. Forinti yaklaşık olarak ne kadar yapıyor onu da söyleyelim.
A lengyel
1000
Şu an
csapattal
forinti 20 lira.
Türk kur 1000 forinti 20 lira.
Yani 3 forinti 60, 62-63 lira şu peynirin tamamı.
60 küsür lira. Evet.
Çok iyi bence fiyatı.
Yani gravyer gibi bir peynir olduğunu düşünürsek,
Bizim Türkiye'de de fiyatlar öyle. Bizde de Ezine'nin fiyatı 45 lira.
fiyatı iyi. Bak şimdi burada bak sana yağı buldum. Flora. Bildiğin BİM'de satılan sana yağı. Gerçekten pahalı yani. 670 forinti çok aşırı pahalı.
Evet.
Çok pahalı. Ha şu arkada Rama var. Onun fiyatı da 300 diyelim forint. Yani o normal diyebiliriz. Bir de şurada 370'e Borçsev diye bir şey var. O da normal diyebiliriz ama diğerleri gerçekten şu iki ürün çok pahalı.
Bence onlar ithal, ondan pahalı. Bak kendi ürünleri Bruno falan var bak.
Evet, şimdi böyle küçük küçük şişeler yapmışlar. 1200 forintli salata yağı, ızgara yağı, yani büyük ihtimal zeytinyağlı bir şeyler bunlar. Böyle çeşit çeşit gidiyor arkadaşlar. Bakın. Büyükten küçüğe diyelim. Şöyle büyük olanlar var. Bunlar 1800 forint. 2 litreymiş bu arada. Yok, 2 litre değil. Litresi 9000 yazmış. Yanlış yazmış. 200 mililitreymiş. Doğru yazmış. Ben karıştırdım. Litresi 9000. Doğru yazmış. Artık çevirmiyorum her şeyin fiyatını. Yani şöyle hesaplayabilirsiniz. 1000 forint 20 lira gibi hesaplayın. Şu 2000 desek şu 1800 olana 40 lira gibi bir ücreti var. Yani tabii hediyelik olduğu için birazcık pahalı. Devam ediyoruz. Şimdi çaktırmadan bira fiyatlarını çekeceğim. Burada değişik bir bira var. 249 forinti. Bildiğimiz Kozel var. 239 forinti. Dünyanın burada birası var. Bakın böyle gidiyor. Evet, şimdi arkadaşlar başka bir şey göstereceğim. Tuvalet 1 euro. Tamam, 1 lira onlar için. Bizim için çok para ama asıl göstermek istediğim şu 200 forint yazıyor ya. Burada bir oyun var. Burada gelirseniz euro ile asla para taşımayın. Çünkü çok düşük kurlardan çeviriyorlar. Biz dün yaklaşık 350 forinte aldık. Yani verdik daha doğrusu tuvalet için. Muhakkak forint olsun yanınızda. Burada da mantar ve değişik değişik Budapeşte'deki mantar çeşitleri. Bu ne la? Böyle mantar mı olurmuş? Bostan gibi bu. Bu ne böyle? Devam ediyoruz. Geziyoruz. Bakalım şimdi bunlar da böyle değişik mantarlar. Ha şu ne güzelmiş. Bak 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 bak. Bak şirinlerin köyü gibi burası. Şirinlerin. Şirin Baba nerede? Özge kaybolmaya devam ediyor. Serimizde yeni bölüm. Allah'tan gözlerim keskin, buluyorum onu. Burada bak yine şarküterici var. Şu neymiş lan bu böyle? Sosis herhalde. Sosis. Hadi o hepsini anladık da şunlar ne arkadaş ya? Şunlar nedir ya? Dur. Ama teyzem var. Yaşlı teyzelerimize saygı duyuyoruz. Yol veriyoruz. Bak Özge bak gitti yine aradan. Çok iyi kaybolur. Böyle değişik şarküteri ürünleri var arkadaşlar. Valla benim çok içim almıyor bazılarını. Abi bu nedir ya? Bu nedir? Çürümüş, kurumuş. Bu nedir ya?
Burada da böyle çiğ ve daha taze olanları mevcut efendim. Fiyatları ise 2000 forint mesela şöyle bir biftek. Kilosu efendim 2000 forint 40 lira. 40 lira yani öyle bir biftek Türkiye'de 40 liraya mümkün mü? Siz düşünün diyorum. Bakın şöyle löpet gördüğünüz gibi kaburgadan kesmişler. Fiyat kilosu 1849. Genelde 1849, bir de şöyle löpler var. Bu da 1700 efendim. Buyurun. Buyurun, gerisini siz düşünün. Her yer et. Evet, bu da özel Macar şeymiş efendim. Macar salamı mı diyeyim, ne diyeyim. Bakalım sucuğu mu? Thank you.
Smoked.
Evet, biraz iste. Nasıl?
Bence güzel.
3000'miş bu. The world famous Hungary Mangalica salami demiş. Burada da böyle değişik ürünler var bak. Şu çok değişikmiş ya. Siyah.
Mangalika.
Deer.
This is the deer, goose, catfish.
Ha, goose.
Catfish?
Yeah, catfish salad.
Vay. Kedi balığı ha. Enteresan deer. Böyle gidiyor. Bu boğa eti var efendim.
100 gram.
Böyle gidiyor efendim, böyle gidiyor. Yalnız tatları gerçekten güzel. Hani şimdi bazıları domuz eti.
Alalım mı bundan ya?
Arkadaşlar biraz da şimdi şeyden bahsedeceğim. Sebze meyve. Onlar birazcık pahalı. Bakın neredeyse 10 lira. Kilogram fiyatı mandalina'nın. Şöyle elma var efendim. 5 liraya yakın diyebiliriz. Birazcık geçiyor. Yine arkada bakın patatesler var şurada. Onlar da yine 5 lira civarında diyeyim. Soğan da yine 5 lira civarında. Öyle gidiyor. Mantar var. Onlar da 700 forint. Çeri domates efendim 600 forintiymiş. Şurada portakal var. Enteresandır, fiyatı uygun. Yani buraya göre uygun diyeyim. Yine 5 lira civarında diyebiliyoruz. Böyle devam ediyor. Evet, sonunda ucuz olan bir şey bulduk efendim. Burada bakın böyle demeti artık bağı mı diyelim. Böyle bağı, turp herhalde bu. 100 forint. Yani fiyat iyi diyebiliriz ama 2 lira. Güzel fiyat. Evet, şimdi Budapeşte'de Big Pazar'daki şeyi bulduk. Fondücüyü bulduk. Böyle 3 çeşit çikolata var. Burada fiyat yazmıyor. Şu tarafa doğru bir bakayım yazıyor mu? Bir saniye.
Aa, evet, burada da yazmıyor. Cup with chocolate 2000 forint.
Ha, 1500 para.
Hayır, onlar değil. Onlar meyve suyu. Şunlar 2000 forint arkadaşlar.
Değil mi?
Ya 40 lira, 30 lira olur mu?
30 lira.
40 lira. 2000 forint 40 lira yapıyor.
1500 lira.
O içecek bak. Fondü burası. Fondü buralar. Onlar smoothie yazıyor altta kocaman. Eğer gördüysen. Burası da böyle biber, toz biber, paprika satıyor. Şöyle çeşitleri var efendim. 300. Bu da 300. Bu sweet demiş. Bu da 350'ymiş. Bu da 350, 400 böyle gidiyor efendim. Bunlar da buranın, Budapeşte'nin toz biberleri. Böyle her yerde biber satıyorlar. Evet, yemekler böyle. Gulaş.
Burası daha ucuz çarşıda.
Böyle. Çarşı zaten efsane pahalıydı arkadaşlar. Kazık yani. Bir numaralı kazık. Burada da böyle değişik işte yemekler mevcut. Bunların fiyatları da porsiyon salatası 500 forint demiş. 10 lira yani. Şimdi bu şekilde böyle magnetler var. Bunlar da 1000 forint yani 20 lira. Yani şuna bilmiyorum kim verir 20 lira şunlara. Şöyle 900 falan 600 öyle gidiyor. Hadi şunlar alt kattan biz aldık 250 forint'e. Bunlar biraz daha mantıklı ama yani şurası çok aşırı pahalı. Yine burası da 600'müş. Öyle. Böyle değişik çeşit çeşit ürünler mevcut. Turist kazıklamacı. Evet. Gezdiğimiz pazar yeri arkadaşlar. Komple bakın şöyle başlıyor. Burası alt kat, o şarkuteriler, biberler falan satılan yer burası. Üst katta da böyle bakın yemek yerleri mevcut. Şu kolbice güzel. Bir de şu Gulaş yazan restoranı biz çok beğendik. Böyle bakabilirsiniz. Devam ediyoruz. Bir de şimdi Fakanal Eterem diye böyle bir restorandayız. Burada fiyatları göstereceğim size. Bu neymiş? Macar test menüsü efendim. Macar yemekleri. Domuzlu falan böyle. 4470. Sadece gulaş isterseniz çorba 1470. Yine böyle gulaş testing menü var. 4470. Şnitzel var. 3940.
Çok pahalı.
Yani burası da aslında pahalı. Yani şehir içindeki mekanlar daha ucuz.
Ya en ucuz şey gulaş, o da 28 liraya falan gelecek.
Aynen. Yani bu mesela daha çok daha aşağı fiyata bulunabiliyor. Şehir merkezinde 800 forint falan olabiliyor.
Bence. Hadi.
Size göstermek istediğim bunlar.
Oturup gezdik galiba.
Evet, şimdi meşhur Váci utca'dayız. Yani Váci Caddesi'ndeyiz. Böyle başlangıç buradan başlıyor. Bizim İstiklal Caddesi gibi. Böyle devam ediyor efendim. Evet, şöyle ayarlayalım ışığımızı da. Böyle devam ediyor. Sağlı sollu dükkanlar. Budapeşte'ye özgü yiyebileceğiniz yemekler mevcut.